Merhaba, bugün Synced'la karşınızdayım. Oyun Next Stüdyoları tarafından geliştirilen bir oyun. Sağ olsun anahtar göndermişler. Ben de oyuna girdim, bir deneyimledim sizler için. Yine kıyamet sonrasında geçen bir konusu var oyunun. üç kişiye kadar co-op oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda P V P'de yapabildiğiniz bir oyun arkadaşlar. Sanırım yapımcı firmanın bir de iki bin on yedi yılında çıkmış bir strateji oyunu var. Ben de yeni başladım oyuna. Bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Birazcık The Division kafasında bir oyun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun görselliği iyi. E, takılma falan olmasın diye yüksek ayarlarda oynuyorum ama yani daha da üstünü açabilirdik. Umarım çok bir takılma vesaire olmaz.
Pack Nano, low card.
Kontroller klasik W A S D, R ile işte şarjör dolduruyoruz vesaire. Görselliği güzel yalnız oyunun. Oyunun üç, dört, beşinde kapalı betası var arkadaşlar. Bir gün uzattılar. Yani beşi son.
A nice prop.
Eğer anahtar bulabilirseniz pazartesi günü de deneme şansınız var oyunu.
A new toy.
Evet, dediğim gibi looter shooter olduğu için yeni silahlar ediniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oyun komple Türkçe. Tabii ki altyazı, e, Türkçe seslendirme yok. E, dakika bir gol bir, hemen bir tane dostçuk geldi.
Baby Rusher, let's see what you got.
Hadi bakalım ne kadar iyi olduğumuzu gösterelim. Ağır zırhlı kaplaması varmış. Bu arkadaşın Nano'nun ağır zırhına ateş etmek az hasar verir diyor. Tamam, weak point gösteriyor. Yani zayıf noktasını gösteriyor. Onu e, oraya hedef alırsak muhtemelen daha hızlı canını tüketiriz arkadaşlar. Açlığı varmış. Düşmanın zayıf noktalarını açığa çıkarmasını bekle. Sonra da saldır. Peki. Hadi bakalım neler olacak görelim. Ne oluyor? O nasıl bir şey? Evet, left kontrole dodge yapabiliyormuşuz. Kaçınıyoruz yani. Bombam yok herhalde değil mi? Yokmuş. Peki. Dörtlü bir şeyimiz var. Evet, çok da zor olmadı. Ne oldu lan?
My man, welcome back.
Aha. Bize yardım ediyor arkadaşım. Güzel.
Let's give that new body a test drive, eh, buddy? Hit it.
Sock 'em in the eye.
Sanırım Q'ya bastığımda
Beautiful play.
ha, X'te de geri çağırma varmış. Q ile saldırtıyormuşuz, X'te de geri çağırıyormuşuz. Evet, böyle bir özellik verdi bize. Değişik bir oyun olduğunu söyleyebilirim ama birazcık da Division'ı andırmıyor da değil. E, çeşitli özellikleri var karakterlerin. Zaten gördünüz az önce. Evet, sol shift ile depar atabiliyormuşuz. Evet, cephane doldurma vesaire, bunlar bu tarz oyunların zaten olmazsa olmazı. Umarım bir ufaktan kasma var gibi bende ama daha doğrusu şey var. Ee, kırılma var. Bilmiyorum nedendir. Evet, bir de yakında bir silah aldık.
I'll be having Ooh, this is
Vay, animasyonları güzel yapmışlar. Buradan nasıl gideceğiz? Ha. Nasılmış? F ile M ile vuruş yapabiliyormuşuz. Okey. Evet, aşağı inmeye gerek yok. Bunları. Silah nasıl değiştiriyoruz abi?
Go check it out.
By the Meridian.
That.
Evet, buradan da çeşitli güçler, upgrade'ler alabiliyoruz.
Feeding Radiant, it'll grant you special abilities for a time. Only catch is you never know what you're gonna get.
Kendimizi geliştirebiliyormuşuz yani. Bunun herhalde belli bir şeyi yok. Belli bir sınırı vesaire yok.
Watch yourself. Trouble at the gate.
Hey, don't you worry. Me and Ace, ain't no flies on us.
Şuraya git abi. Evet. Olmazsa olmaz zaten.
Rip 'em up. You know what to do. Bring it home, Ace.
Evet, değişik mekanikler denemişler. Güzel.
See that force field? Shinar hoped it would keep us mere mortals out of Meridian because there's no one to be had.
Evet, bunların tepesine de direkt çıkabiliyormuşuz.
And secrets to be uncovered, I'll wager.
You're getting closer to the heart of the sector.
F değil E. Zırh aldık.
Keep an eye on your radar. It'll help you identify surge zones.
Ama bunu bıraktı. Bu daha düşürüyormuş zaten. Orada belirtmesi de güzel olmuş. Haliyle P V P'de olduğu için oyunda bu tarz şeylerin hızlı olması gerekiyor zaten. Radya havuzu. Bu da muhtemelen karakter gelişimine vesaire bir şekilde kullanacağız. Zaten kullanıyormuşuz. Şu an dört yüz var. iki yüz yirmi beş ile buradan bir şey alabiliriz. Ee, şu arkadaşı arttırıyormuş ama ben bunu alacağım. Yani yüz yetmiş beş kaldı. Sol altta zaten görünüyor. Dikkat etmişsinizdir. Mermi de buralardan dolabiliyor. Yani çok standart klasik bir oyun şeyi var. Bu arada az önce bunları yapamıyordum. Şu an yapabiliyorum. üç. He. Demek ki bundan sonra değişiklik yapabiliyormuşuz.
There it is. The heart of this surge zone. Guard the rifts.
ikiyi de mi doldurayım? Hepsini dolduralım, öyle yola çıkalım. Evet, hadi bakalım.
Evet, canımızda dörtle can doldurabiliyoruz. Hatta dolduralım. Canım bayağı azalmış çünkü.
That's a Locust Nano. Priority target.
Ve bir boss daha geldi.
You take it out, the nearby surge will clear up.
Önce bir dörtle canımı doldurayım. Fullledik. Şuraya da büyüyü çıkart abi.
Come on now.
Tabancayla dövüşmesi biraz garip olmuş bu arada da. O alan ne ara geldiniz? Pompalı da iyiymiş bu arada.
Right there, brother.
E, yakında dövüşebiliyormuşuz. Koş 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 koş. Valla çatır çatır geçtik.
That's a clean sweep.
Geri gelebilirsin.
Nice work.
Yani bilmiyorum, post apokaliptik e, oyunlar, yani kıyamet sonrası oyunları seviyorsanız, aynı zamanda looter shooter seviyorsanız bir listenize alın derim.
Having second thoughts?
Never had a second thought.
Videonun altına linkini koyarım arkadaşlar. Ee, bir tane de anahtar koyacağım ama acele etmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi beşi son gün. altısında oynayamazsınız oyunu yani. O anahtarla isterseniz bir indirip deneyebilirsiniz. otuz beş gigabayt gibi bir boyutu var oyunun. Onu da belirteyim. Böyle. Ya da şöyle yapayım. Ee, bu videoya mesaj atanlardan bir kişiye direkt ben seçerim. Anahtarı gönderirim. Artık oynar oynamaz kendisi bilir. Öyle yaparız daha iyi olur. Çünkü öbür türlü karışabilir durum. Ee, dört yüz on bir. E, bir daha alamıyor muyum? Alabiliyormuşum. İkisini birden al alabiliyor muymuşum? Herhalde hepsi aynı şey veriyordur. Şunu da bir doldur bakayım. Evet, mermimizi de fullleyelim.
This is it. Kill the Locust Nanos, clear the surge, and I'll bring you back to Haven.
Bir tane de canımız varmış. Akıcı oyun bu arada. Yani karakter şey. Evet, bir tane de artık bombası, bomba geldi yani. Bomba at atabileceğiz.
Pound the ground, buddy. Nothing up my sleeve.
Kendimize de <laughs> bomba şey atalım. Yani bomba doluyor mu abi? Bombanın bir dolma süresi falan mı var? Şeyler sanki biraz zayıf gibi ya. E, silahla.
Barrel on.
Gel lan buraya. Niye oradasın ki sen?
Come on, Ace.
Oğlum siz niye bu kadar kalabalıksınız burada? Hı?
Keep it up, runner. You're almost clear.
Almost clear ne alaka ya?
Go check it out.
Bomba niye yok? Bombam niye yok? Evet, ne oldu? Bitti.
How you like that?
Nice work. Stand by now. I'm pulling you out.
Bazı görsel sıkıntıları var oyunun da bunlar çözülür, daha oyun çıkmadı zaten. Dediğim gibi şu anda beta'sı olduğu için de bunlara çok takılmayın derim. Evet, sanırım karargaha adım attık. Güzel.
Welcome back, Hotshot. When you're ready for next steps, come find me at the Situation Table.
Büyük ihtimalle işte buradan görevlere gideceğiz.
I'll be waiting.
Klasik. Bakayım haritası var mı oyunun? Herhangi bir haritası şu an açılmıyor. Belki de panelden falan görebiliyoruzdur. Evet, büyük ihtimalle buradan göreceğiz.
You keep a cool head under pressure. I respect that.
Spent more than my fair share of time under the gun.
Play it cool all you want, but I know.
Direkt Türkçe altyazı gelmesi güzel.
You crossed the wasteland to reach Haven's gates. You synced like it's second nature.
Büyük ihtimalle Türkiye'de bir potansiyel gördüler ki Türkçe altyazı eklediler.
Cleared that surge open and barely got a scratch to show for it. Now you're a gambling man, so you might see all that and call it luck. Me.
Sinematiklere sanırım heh, geçebiliyormuşuz. Geçeceğim çünkü uzamasın mevzu.
First things first, let's get you acquainted with your armband.
Evet, şu karşıda gördüğünüz gibi sanırım ama orası sanırım liderlik tablosu.
It's a runner's best friend. Check it out now. I'll walk you through this.
Evet, koşucunu seç diyor. Koşuculara bir bakalım. Neymiş ne değilmiş. Bir de yoldaş seçiyormuşuz kendimize. O az önce çıkartmıştım ya. Ee, bir tane golem benzeri bir yaratık. Onun gibi bir şey. Evet. Şimdi neler varmış, kimler varmış görelim. İskambil. Bu zaten az önce benim oynadığım arkadaş. Glory diye bir ablamız var. Burada da özellikleri yazıyor. Sanırım biraz uzakçı. Doktor Stone varmış. Bunu Türkçe'ye çevirip bunları çevirmemek e, ilginç olmuş. Gerçi ne diyecek? Doktor Taş mı diyecek? Bu da şey Glory.
Evet, Ragna diye bir karakter var burada, görüyorsunuz. Bir de Park diye bir karakter var. Ama tabii bu ikisi şu an seçilemiyormuş. Açma yöntemi yazıyor şurada. Kilidi, kilidi günlük ödüllerden açılır diye gördüğünüz gibi büyük ihtimalle oyun içerisinden açma şansımız var. Şimdi Glory'yi bir seçelim bakalım. Hmm, ablamızı görelim. Ön izleme derken neyini ön izliyoruz? Hmm, Hatun'u kesebiliyormuşsunuz bu. <laughs> Güzel. Evet, geri geçelim. Şu an kuşanılmış zaten. Şimdi de yaratık seçeceğiz. Yani nano. Topçumuz varmış. Ezici zaten az önceki biraz tankımsı herhalde. Ha, muhafız tank pardon. Bu agro magro alıyor olabilir. Hmm, sanırım alamıyormuş. Yani hedef pozisyonu korur. Zaten onu anlamıştık. Muhafız öyle, topçu iyi olabilir çünkü çok patlaması yapıyormuş. Güzel. Bir de gözcümüz var.
Your typical runs break down
Evet, Nerva Run diye bir yer var. P V P Death Spectre, e, Death Sector varmış.
That sector runs against the nanobots in pursuit of Haven's interests.
Orası da P V E'ymiş. Bir P V P deneyelim mi? Nerva koşusu dediği P V P, bu da P V E. Açılacaktı iki tane günlük mücadele ve seçkin koşu diye sanırım event var. Haftalık ödül ve günlük ödülleri varmış. Nerva koşusu diyelim, bir P V P girelim. Şuraya girelim. Bakalım nasıl bir şeymiş.
All right, rookie. I know you're excited, but before you're let loose on the Meridian, here are some tips on how things operate out there. Shinar sends out squads of unmanned harvester drones to scour the Meridian for Nerva.
Burası bir tık herhalde P U B G kafası olabilir. Evet, kademeye yükseltmek için Nerva toplamamız gerekiyormuş. Akabinde de büyük ihtimalle diğer adamları öldürmemiz gerekecek yani.
Let's show them what we can do.
The S three Harvester drone. Beautiful, huh? That's the target, and there'll be a few of them. Run them down, hack them, get the Nerva.
Şurada bir tane boss'umuz şey var da. Ondan şunları kesim daha sonra şey yapacağım.
Time to go. That will teach you.
Hadi. Ha, öldürdüm. Bayılmasını beklememiz gerekiyordu galiba. Evet, bu şekilde de
Hello, Yoswin.
Nano'yu kendimize ait yapabiliyoruz. Anladığım kadarıyla şunları toplayalım. Bunlarla büyük ihtimalle şey yapacağız.
Your rival runners will stop at nothing to take the haul for themselves, even if that means taking you out and
Geliştireceğiz kendimizi.
Overwatch.
stealing yours.
Evet, gördüğünüz gibi bunu bu şekilde çıkartıp kullanabiliyormuşuz.
Maybe that's your style too, but that's none of my business, really.
Back to me.
Evet, şimdi çekelim bunu.
Orada kimse yok. Harita çok büyük ve on iki kişiyiz. Yani sanki biraz daha küçük mü olsaymış? Ya da daha çok oyuncu mu olaymış bilemedim. Ve bu silahları nereden değiştireceğiz?
Okay, we're clocking the harvester's landing zones, adding them to your map.
Direkt otomatik değiştirmişiz. Buradan birisi geçmiş gibi. Bakayım. Yok, geçmemiş. Yani mermimizi de toplayalım. İşte burası önemli. Bunları bir daha bunu da aç. Evet, şunu yapabiliyoruz artık. Peki.
Way.
Evet, şu an üç kişi kaldık galiba. Biz ikinci takımız. İlginç. Yani ben ikinci takımım yani biz derken. Biz, ben, hepimiz.
The harvester's begun the extraction process. Get in there and intercept it.
Evet, orada biri var. Bir şeyler topluyor zaten. Belli ki.
No one will stand in our way.
You'll need to take out the other runners before you can get control of the harvester.
Over there. Huh? Go. They can't fight what they can't see.
Aa, böyle cam mı gidiyor? üç kişiler gördüğünüz gibi. Biz sekiz, adamlar üç. Birini aldım ben, yok alamamışım. Sanırım şimdi aldım.
It was you or me. Enemy runners have found me. We're under fire.
Hadi be. Yeter. Yani iki kişi aldık. Benim bu arada şey dövüşüyor galiba. Benim arkadaş. Lan vur şunu be. Vuramadım hala. Yalnız ee, yani ekipte kimse olmadığı için herhangi bir şey yapma şansımız yok.
Take a moment, reset yourself. I'll have you back in there in no time.
Tek başıma ne yapayım?
Shots fired. The enemy is upon us.
Bunlar bot mu ya? Bu nasıl bir player arkadaş? Kesin bot ha bunlar. Takım makım diyor ama pek yemedim ben orasını. Ee, canım yok, niye yok lan benim?
Canım yokmuş. Harika.
This is the final harvester runner. Last chance to grab the Nerva and come out on top. Stay focused and good luck.
Oo bir dakika. Canımı da doldurabilirdim. Çok iyi olacaktı ya. Bitmiyor video.
Huh. Huh. Smoke bomb.
Öleceğim mi lan artık?
It was you or me.
Lan bir tane can bulamadık ya ya. Evet, armor geldi ama yine canımız yok.
Huh. Enemy runner. I will strike them with purpose. Huh. Time to go.
Arabanın arkasında değil mi? Lan ya bunlar kesin bot ya. Bu kadar salak player olamaz yani.
Got you. I rarely miss. I'm on a roll.
Alayı <laughs> bu kadar salak bot olamaz. E, player olamaz ya. Hakikaten olamaz yani. Neyse arkadaşlar ya yeter, bitireyim. Botlarla oynuyoruz zaten. Gereksiz bir e, durum şu anda. Çok da bir bırakmıyorlar ya. Bir bırak, bir bırakın lan. Bırakın da bitireyim şu videoyu ya. Canımı bir fullleyemedim değil mi? Neyse, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.